Tarama yaptırmaya geldim.
Tamam.
Hoş buldum.
Geldiniz. Biz KETEM'de rahim ağzı kanser taraması, meme kanseri taraması ve kolon kanseri taraması yapıyoruz. Ee, yaş sınırlarımız var Sibel Hanım. Size bugün H P V ve mamografi yapabiliriz. Numaranız Sibel Hanım.
sıfır beş otuz iki yedi yüz kırk.
Tamam değil mi?
Merhaba. Dosyamı doldurdum. Meme muayenesi için.
Sibel Hanım, şimdi size kendi kendine meme muayenesi nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Çok önemli bir aşama. Neden önemli? Biz memelerimizi kendi kendimize tanıyacağız, bileceğiz ki ufacık bir herhangi bir değişiklik olduğunda erkenden doktora gidelim, erkenden müdahale edelim diye. Çünkü biliyoruz ki artık meme kanseri erken tanıyla tedavi edilebilen bir hastalık haline geldi.
Siz çekin isterseniz bu şekilde. Işığını açayım. Semir Hanım, hareket etmeyin kesinlikle.
Tamam.
Şutluyorum şu an.
Tamam.
Ee, Semir Hanım, hareket etmiyorsunuz. Şutluyorum şu an.
Tamam.
Ee, Semir Hanım, hareket etmeyin. Şutluyorum şu an. Sol C C.
Meme kanseri kırk altmış dokuz yaş arası kadınlara mamografi cihazıyla iki yılda bir ücretsiz bir şekilde yapılmakta. Rahim ağzı kanseri ise otuz altmış beş yaş arasındaki kadınlara beş yılda bir yine H P V testi dediğimiz bir test aracılığıyla, e, kısa sürede yapılmakta. Kalın bağırsak kanserine yönelik ise hem kadın hem erkekler elli yetmiş yaş arasında iki yılda bir evde kendilerinin kolaylıkla uygulayabilecekleri gayet de gizli kan testiyle, e, bu taramaları yaptırabilmekte. E, biraz daha, e, kadınlarımıza göre farkındalık, e, daha az olduğunu merkezimizde görmekteyiz. Başvuruların kadınlarımıza göre daha az olduğunu görmekteyiz. O yüzden diyoruz ki erkek, e, hastalarda, e, bu basit testten mutlaka faydalansınlar. Çünkü kalın bağırsak kanseri, e, Erkek nüfusta da e, önemli oranda görülebilen bir kanser. Maalesef geç kalındığında istemediğimiz halde öldürücü olabilen bir kanser. Bu taramalarda bizim asıl ulaşmak istediğimiz hiçbir şikayeti olmayan bize başvurmalarını istiyoruz ki biz onlarda eğer yaptığımız bu taramalarda bir kanser şüphesi yakalarsak hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci, üçüncü basamak sağlık kuruluşlarına, devlet hastanemize sevkini yapalım. Burada da hemen tanısı varsa böyle bir risk konsun ve erkenden tedaviye başlansın. Deprem felaketinin ardından enkaz kaldırma çalışmalarıyla da e, bu risk e, tabii ki var ama herhangi bir e, istatistiksel olarak e, kanser sayısı artmıştır gibi şu anda bir e, durum yok. E, ama biz bir yandan tabii ki artan riskler itibariyle kanser taramalarını devam ettiriyoruz. Yeni e, kurulan mamografi cihazımızla depremden önce e, vardı ama deprem nedeniyle hasar gördü. Yeniden kurulan, yeniden Mayıs ayı içerisinde faaliyete başlayan mamografi cihazımızla e, tekrardan söylemek gerekirse ücretsiz, randevusuz olarak e, artan e, risklere karşı böyle bir e, tarama imkanından her vatandaşımız faydalansın istiyoruz.
Ailede kalsın.
Tamam.
Yani Koray Koray.
Peki.
Evet.